Hepinize merhaba arkadaşlar.
Suruç köyünde adayanır.
Bugünkü videoma hoş geldiniz.
Kırkağaç ailesi de Anadolu'nun temelleri eşitliği savunmasından karşı konulan devlet yeri.
Bugün sizlerle birlikte e, kendim hakkında on dört tane buraya kağıtlarda soru yazdım.
Kırkağaç mensupları vardır.
Hem siz beni tanımış olacaksınız hem de ben video çekmiş olacağım, eğlenmiş olacağım yani.
Kırkağaç aşireti var. Kırkağaç aşireti Anadolu Şanlıurfa iline bağlı Seyhan ilçelerinde bir Yuvalı aşiretidir.
Öyle.
altmış köy bulunmaktadır.
Evet, başlayalım isterseniz.
yüz elli bin kişi bulunan aşiret on dokuzuncu yüzyılın başında Kırkağaç ailesi devreye yükselmiştir.
Ha, bu arada kanalıma like, videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şeyh Said isyanı da devletin yanında yer almışlardır.
Zil butonunu da açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
P K K'ya karşı sürdürülen mücadelede de Türkiye'nin yanında yer almışlardır.
Hadi başlayalım.
Aşiretin bilinen isimleri arasında Sedat Bucak yer almaktadır.
on dört tane
Mensarioğlu aşireti Diyarbakır kökenli bir aşirettir.
aldım. Şu da şurada kalsın.
Genel olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Diyarbakır'ı temsil etmiş, köklü büyük bir ailedir.
Adım ve soyadım. İsmimi zaten diğer videomda söylemiştim.
Sırada Babat aşireti var. Şırnak merkezli aşiretin lideri Hazım Babat'tır.
Şevval. Soyadım ise Ökçe.
Babat aşireti bugüne kadar olan terör olaylarında aralarında kadın ve çocukların da olduğu üç yüz kadar şehit vermiş.
Diğer soruma geçelim.
Hazım Babat'ın babası da şehit edilenler arasındadır.
Aldım.
Badırgan aşireti. Badırgan aşireti Diyarbakır içerisinde yaşayan büyük aşiretlerdendir.
Doğum günün ne zaman?
Tam olarak bilinmese de üç yüz civarında olduğu tahmin edilmektedir.
Doğum günüm arkadaşlar on bir Eylül Cumartesi gününe denk geliyor.
Aşiret olarak Badırgan'ın sayısı da oldukça fazladır. Sırada Erkuşi aşireti var.
Yani belki videosunu çekerim, belki kutlamam bilmiyorum ama annem kutlayabilir, babam da kutlayabilir.
Yeni ve Karamanlar adında iki kola ayrılmış olan on iki aşiretten müteşekkildir.
Belki çekerim videosunu.
Ağırlıklı olarak Hakkari, Van, Batman ve Şırnak'ta yerleşiktirler.
Çeker size atarım yani.
Bazı kaynaklarda Erkuşi aşiretinin on dört kol olduğunu fakat on iki kol olduğu yönündeki bilgiler de bulunmaktadır.
Hadi başlayalım. Diğer sorumuza devam edelim.
Jikki aşireti. Hakkari merkezli Jikki aşireti büyük çoğunluğu Van ve Hakkari'de bulunan ve Karamanlar ailesinden oluşan bir aşirettir.
Nerelisin? Diyarbakır. Aslında arkadaşlar Bismil'de doğdum ama Diyarbakır'a taşındık biz dört buçuk sene.
Bazı kaynaklarda siyasi terör gösteren aşiret, terör örgütü P K K'ya karşı olduğunu ilan etmiştir.
Dört buçuk sene önce buraya taşındık.
Aşiretin lideri Abdullah Adıyaman'dır.
Yani dört buçuk senedir buradayız ve en yakın arkadaşlarım var.
Bundan bir önceki aşiret ise Versel aşireti.
Bir sürü arkadaşım oldu. Hatta yeni gelenler de var.
Şanlıurfa'nın bilinen en büyük aşiretlerinden olan Versel aşiretinin kayıtları devlet arşivinde çıktı.
Onlarla da tanışıyoruz. Diğer soruma sınıf şuben.
bin beş yüz otuz altı yılına ait devlet arşivinde aşirete bağlı evli ve bekarların isimleri oluşturulduğu ortaya çıktı.
H. Sınıfımız soruda yazmışım. Onu da söyleyeceğim.
Şanlıurfa'nın batısından Suruç, Bogava ve Merkez ilçe arasında kalan yerlerde yaklaşık olarak otuz beş köyden oluşan yerleşim yerlerinde ikamet eden Versel aşireti devlet kayıtlarında bin beş yüz otuz altı yirmi beş haneli yirmi yedi yere, yirmi yeni hanede dokuzuncu yılda olduğu şekilde kayıt altına alınmıştır.
Instagram'ın var mı? Arkadaşlar benim Instagram'ım yok. yedinci sınıfa veya sekizinci sınıfa gidince, gidince açacağım. Konuşamadım. Heyecandan yani.
Son sırada Matmaci aşireti var.
Diğer sorumu aldım.
Şanlıurfa'nın büyük bir aşirettir.
Kaç kardeşsiniz? Arkadaşlar benle birlikte dört. Kardeşimi de çok seviyorum ama biri var, onu daha çok seviyorum. Onu da yazmışım soruya. Aldım. Neden kapandım? Ben bunu size açıklayayım.
Osmanlı zamanında yakalarına atlanmış Türkiye'den kaçıp kabadayının hikayesini sizler için bir araya getirdik.
Arkadaşlar ben e, bir kere kapanmıştım. E, o zaman canım sıkıldığı için açılmıştım. O zaman bir de küçüktüm.
bir. Odesalı Kozbi, yıl bin sekiz yüz doksan beş.
E, yani bu sefer kapandım. Hatta bir yıl olacak on dört Haziran'da.
İstanbul'da satılık lakaplı Odesalı Kozbi, Üsküdar'dan Taksim'e kadar bütün dükkanları paraya boyuyor ve bir kuruş bırakmadan kayıplara karışıyordu.
Yani üç gün sonra. E, bilmiyorum ya. Bir yıldır kapanmayacağım, kapanmışım arkadaşlar.
Başına kadar şişman polisleri sayesinde paçayı sıyırıyordu. Odesalı Kozbi'nin sadık ise İstanbul'un on üç yaşında en pahalı bir kızı ve İstanbul'da iki çiçek ortasında bir kalp ve M harfi bulunan dövmelerin hasıydı.
Hem, hem de kendi isteğimle kapandım arkadaşlar. Anneme özenip, annem de kapalı olduğu için anneme özenip kapandım. Diğer sorumuza geçelim isterseniz. Geçelim.
M harfi Metresi Marinina'ları simgeliyordu. iki. İpsiz Recep, namı diğer Emice, yıl bin sekiz yüz altmış iki.
Kardeşlerinin ismi. Ablamın ismi Aleyna.
İpsiz Recep'e İpsiz lakabının verilmesine dair iki anlatım var.
Benim ismim Şevval. Benden bir küçük kardeşimin ismi Mira.
Birine göre cesareti, gözü pek aklı sayesinde İpsiz lakabını alır.
Ondan bir küçük kardeşimin ismi Yiğit Efe.
Diğer bir anlatıma göre de elinde avucunda ne varsa onları da on dakikada verdiğinden kendisi cepleri yürekten de ardından
Diğer soruma geçiyoruz. Kaç tane sorum kaldı bilmiyorum. Bir bakayım. iki, dört, altı tane sorum kalmış. Ne kadar çabuk.
Milli mücadeledeki başarısıyla huzurdan karşısına gelen İpsiz Recep, yerleşmesiyle on dokuz Haziran Kurtuluş Maydanı'nı yaparken işlerinin bozulmasıyla eşkıyalığa başlamış, kahpe civarına zulmeden Rum çetelerine karşı Kuvayi Milliye saflarında başarıyla karşı koymuş.
Hadi her neyse. Yaşın kaç? Yaşım arkadaşlar on iki. Doğum günüm on bir Eylül'de zaten on üçüme gireceğim. İnşallah size onunla paylaşabilme zamanım olur. Aldım.
üç. Suar Ligor, yıl bin sekiz yüz seksen sekiz.
Kaçıncı sınıfsın? altı H.
Küçük yaşta ailesiyle okulları arasında çalışarak sonucu sağ kolundan yaralanıp sakatlanan Ligor, Konya'dan babasıyla birlikte göçebe İstanbul'a geldi.
on iki yaşında olduğuma göre altıya gitmem gerekiyor. Her neyse. Çeviriyorum.
Baba mesleği olan tersine hayat boyu nedeniyle yapamayınca işi serserilikle yapılmaya başladı.
Çeviriyorum diyorum ya. Çalkalıyorum.
Sağ kolun verdiği eksiklik sol koluyla kapatmaya çalışan Ligor, sürede Orta Trenin kapısını uçak kullanmaya başlayıp ilk denemesinde Balat'ta bir Yahudi yaptı.
TikTok'un var mı? Evet arkadaşlar, TikTok'um var. Onu da kendime atmıyorum ama atmayı da düşünmüyorum. Yani bilmiyorum neden. Yani yazarım açıklama kısmında.
Unkapanı'ndan İzmit'e kadar Avrupa'da fotoğrafını videolar arası oldu.
Bakarsınız, gidip takip edersiniz.
Fakat olan Karadeniz'in bitireceğiydi.
Arkadaşlar biliyor musunuz TikTok'ta bir nok bir milyon <laughs> söyleyemiyorum.
dört. Yıl bin sekiz yüz seksen altı.
Konuşamıyorum.
Sivas'ta
<laughs>
gelip Üsküdar'a soygunculara saldırıp öldürdükten sonra zengin adamın adamı oldu.
bir altmış bir takipçim var arkadaşlar TikTok'ta, gidip bakabilirsiniz.
Söylentiye göre bıçak bir dönem yıllarda bir saat sürüyormuş.
Bu aralar pek fazla video atmıyorum çünkü yoğunum. En sevdiğin kardeşin.
Alameti sağ elini baş ve işaret parmaklarını kesip
Arkadaşlar en sevdiğim kardeşim, en küçük kardeşim Yiğit Efe.
beş. Arap Hüsnü. Yıl bin sekiz yüz yetmiş.
Diğer soruna geçiyorum.
Arap Eyüphan gibi iri yarı bugün İslam dünyasına girse korkutacak bir tip diye anılıp sağ kulağının kıkırdak olması, sol gözündeki perde ve çenesindeki dikkat çekiyordu.
İki sorum kaldı. Şöyle çalkalayayım. Çok çalkalayayım. Şunu alayım.
Trablusgarp doğumlu Tophane Sürmeli millet İsim Hüsnü için Kıbrıs Orada ilk kez Galata Merkezi'ne karşılaştığında haberi almıştı.
En sevdiğin arkadaşın. Arkadaşlar e, okulda iki, dört bir sürü var yani okulda. En sevdiklerimi sayayım.
Meğer o onun işlediği suçlar arasında en hafifiymiş.
Fatma, Raperin, Viyan, Nurcan.
Trablusgarp'tan Üsküdar'a nasıl geldiğini kimse bilmiyordu.
Bunları seviyorum. Ee, mahallede de Raperin zaten bizim mahallede arkadaşlar.
Bense gelmemişti. Söyleneleri o tarihte neredeyse olan meslektaşlarından duyduklarımdır.
Aynı sınıftayız bir de. Ee, Raperin, e, Berşin,
Zira o yaşadığında yirmi falan olmuştu. Buna rağmen Tophane civarında kendisinden çok genç olan günahları sindirmişti.
Tuğba,
İsmini duymamaya başladığı zaman Salı pazarında iki kişiyi Arap öldürmüş, bacaklarıyla denen Yahudisini kurtarmıştı.
başka kim vardı? İlknur. İlknur değil arkadaşlar. İlknur.
Polis ceza kollasa da Arap
L var yani. Bir de Berfin var. Berfin benden küçük.
Arap Hüsnü'nün de defteri doluydu.
Onu da kardeşim olarak görüyorum. Onu da çok seviyorum.
Tarihinde kararıyla hudut dışı edildi.
Belki tüm vakitimi onunla da geçiriyor olabilirim.
altı. Şıp Yıl bin sekiz yüz doksan.
Çünkü sürekli benim yanımda olduğu için.
Tokat doğmuş. Şimdi İstanbul kabadayıları arasında adı dökülmemiş bir
Başka yok. Bir de küçükler var.